Serdaroğlu Medya ekranlarından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Zhiyun markamız Smooth Q3 gimbal'ımızı inceleyeceğiz. Arkadaşlar ben bu gimbal'ı yaklaşık olarak bir senedir kullanıyorum. Sıfır bir kutu açılımı olmayacak bu. Ama ben temizleyip geri kutusuna koydum size göstermek amacıyla. Şimdi kutumuzu açalım. Kutumuzun arkadaşlar öncelikle Zhiyun kabartmalı yazılı, hatta gömmeli yazılı diyelim. Zhiyun yazılı üstünde bir ayaklık çıkıyor. Şu şekilde. Bunu kenara koyduk. Ondan sonra arkadaşlar gimbal'ımızın kendisi çıkıyor. Şöyle çıkartalım. Zaten burada da bir tane koruma şeysi var. Başka bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bir de kablosu çıkıyor, şarj kablosu. Onu koymayı unutmuşum geri içine. Bunu geri kutusuna koyalım kenara. Evet arkadaşlar, bunu şuradaki yuvarlaktan açarak yükseltebiliyoruz. Bu şekilde. Ve geri buradan sıkıştırıyoruz. Burada kilitlemeleri var. Kilitlemesinden açıyoruz. Şöyle geri yaparsak kilitlenir. Şöyle yaparsak açılır. Açılıyor arkadaşlar. Burada da aynı şekilde kilitleme var. Açılıyor. Evet dostlarım, bunu bu aşağıya, zaten burada yeri var. Buraya bu vida vasıtası ile çevirerek koyuyorum. Evet, gimbal'ımız bu şekilde görünüş olarak. Smooth Q3. Burada işte bazı yazıları var. Model numarası ve benzeri yazıları var. Çin malıymış, Çin'de üretilmiş ve benzeri. Ondan sonra arkadaşlar, benim bu gimbal'da en sevdiğim özelliklerinden birisi şurasında ışık var. Yani ön kamera çekim yaparken veyahut da arka kamera çekim yaparken bunu böyle çevirerek ışığını kullanabiliyoruz. Gayet yeterli bir ışık olduğunu düşünüyorum şahsi olarak. Ondan sonra arkadaşlar telefonu direkt takıyoruz. Ben kılıfla takmayı tercih etmiyorum. O yüzden kılıfını çıkartacağım telefonun. Telefonumuzun şu açma kapatma tuşları olsun ve benzeri tuşlar olsun. Bunlar rahatsız olur mu acaba? Sıkıştırmaya düşünürsek de eğer, burada şu şekilde çentik var. Bu koruyor onları arkadaşlar. Yani o tuşlara basmıyor. O konuda işiniz rahat olsun. Gayet fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum ben bunun. Gayet memnunum. Bende büyük kamera gimbal da var. Zaten şu an detay çekim yapan kamera gimbal'da. O ağır, bu hafif. Yani yaklaşık gram olarak 200-300 gram belki var belki yok. Bilmiyorum, araştırmadım. Hissiyatımı söylüyorum sadece. Evet arkadaşlar. Telefonumuzu bu şekilde takıyoruz. Tekrardan. Açma tuşumuz şurada. Bu tuşumuzu basılı tutarak 3 saniye ortalama Kendi kendine düzeldi zaten. Joystick'imiz var. Yukarı, aşağı, sağa, sola döndürüyor arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaki kapatma tuşunun bir altındaki tuşa iki kere basarsak düzlüyor. Bu Zhiyun gimbal'ımızın bir uygulaması var. Google Play'den, Apple Store'dan bulabilirsiniz. Uygulamayı ben pek kullanmıyorum. Çünkü uygulamada ne özellikleri var? Örnek veriyorum. Kendi kamerası var ve o kameradan bizi yüzümüzü odaklayarak biz sağa sola gittiğimizde otomatik olarak kendisi bizle beraber sağa sol yapıyor gimbal. Bugün gibi güzel özellikleri var arkadaşlar. Ondan sonra modlarımız var. Örnek veriyorum modlarımız olarak. Örnek veriyorum. Mod tuşuna basıyor. Sabit tutuyor, gördüğünüz gibi sabit tutuyor. Modun diğerine basıyorum. Bu sağ sol sabit. Yukarı aşağı sabit değil ama. Yukarı aşağı sizlere gidip geliyor. Diğer moda bakıp basıyorum. F yazıyor üstünde. Bu sadece sağ sol yapıyor. Ama yukarı aşağı git gel yapmıyor. Sabit duruyor. POV moduna basıyorum. Hem sağa sola gidiyor hem yukarı aşağı gidiyor arkadaşlar. Benim en çok kullandığım mod POV modu. Kırmızı ile kayda başlayıp kaydı kapatabiliyoruz veya fotoğraf çekebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi joystick'le sağa, sol, aşağı, yukarı gönderebiliyoruz. Aynı zamanda 3 kere şu tuşa bastığımız zaman şu tuşa telefon yan dönüyor. Bu şekilde. Yan çekim yapıyoruz. Farz edelim ki ışığımız yetersiz kaldı. Ve bu ışığa kullanmamız gerekiyor. Basılı tutuyoruz, açılıyor. Bir kere daha basıyoruz, daha keskin açılıyor. Daha keskin açılıyor. Şu an daha iyi ışığımız. Hemen bunu geriye çeviriyoruz. Ve bu şekilde ışık kaynağımızı da almış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde basit, rahat bir kullanıma sahip. Geri kapattık ışığımızı aynı şekilde basılı tutarak. Rahat bir kullanıma sahip. Gerçekten çok beğendiğim bir gimbal. Kullanmayı sevdiğim bir gimbal. Geri arka tuşa basılı tutarak 3 saniye kapanıyor ve telefonu serbest bırakıyor arkadaşlar. Çıkartırken yine aynı şekilde. Bakın gördüğünüz gibi telefonu kapatma tuşum içinde, acaba kamera gösteriyor mu bilmiyorum. Ama koruma altında. Yani çentik olduğu için korunuyor. O yüzden o konuda hiçbir sıkıntınız, şüpheniz olmasın dostlarım.
Telefonu çıkartıyorum bu şekilde ve işimiz bitmiş bulunmakta. Teşekkürler izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Eğer istediğiniz başka bir görüntü, başka bir video varsa onu da bizlere ulaştırarak çekmemizi sağlayabilirsiniz. İyi günler dilerim.